Danla Bilic, bir süredir eski sevgilisi Berk Çetin tarafından tehdit ve şiddete maruz kalıyordu. Sosyal medya üzerinden yaşadıklarını kamuoyuyla paylaşan Bilic, ilişkisini sonlandırmasının ardından fiziksel şiddet, taciz ve tehditlerle yüzleştiğini anlatmıştı. Tüm bu yaşananların ardından hukuki süreci başlatan fenomenin şikayeti üzerine Çetin, Nisan ayında Denizli'de gözaltına alınıp tutuklanmıştı.
Ancak Danla Bilic'in son açıklamaları, yaşananların henüz son bulmadığını ortaya koydu. İlk duruşmanın yapıldığını ve Berk Çetin'in tutuklandıktan sadece dört gün sonra serbest bırakıldığını belirten Bilic, yaşadığı korku dolu süreci kamuoyuyla bir kez daha paylaştı. Dayısını arayan Çetin'in, kızınızın ölüm haberini birkaç güne alırsınız dediğini ileri süren Bilic, bu tehdidin ardından bir kez daha büyük bir panik yaşadı.
Geçtiğimiz haftalarda Göktürk'te bir kafede darp edildiğini açıklayan Bilic, KADES uygulamasıyla yardım çağrısı yapmış ve olayın ardından darp raporu almıştı. İddialara göre Berk Çetin, daha önce de silahla Danla Bilic'in evine girmiş, takip etmiş ve fiziksel şiddet uygulamıştı. Yaşadıklarını "ben bayağı televizyonlarda izlediğim şeyi yaşıyorum" diyerek özetleyen Bilic, Çetin'in duruşmadaki tutumunun da pişmanlıktan uzak olduğunu belirtti.
Danla Bilic, pes etmeyeceğim diyerek sürecin peşini bırakmayacağını söyledi. Sosyal medyada ve kamuoyunda geniş yankı uyandıran olay, kadına yönelik şiddetin boyutunu bir kez daha gözler önüne serdi. Ancak kamuoyunun tepkisi sürerken, Bilic'in bu insan şu an dışarıda olanı yapıyor sözleri, yaşanan adaletsizliğe dair sorgulamaları da beraberinde getirdi.
Kanala abone ol, videoları beğenmeyi unutma.